En sevdiğim üç hamur işi sıkma bazlama ve tepsi ekmeği. Hadi başlayalım. Birer su bardağı normal ve kepekli un, bir silme çay kaşığı tuz ve bir su bardağından bir parmak eksik ılık suyla bir hamur yapın. beş parçaya ayırın ve bezeler yapın. Bezelerin on beş dakika üzerine örtün. Bezeleri unlayarak açın. Isınmış tavada çevire çevire pişirin. Her yerini iyice yağlayın. Peynir, taze soğan, maydanoz karışımından koyun ve sıkın. Afiyet olsun. üç su bardağı normal, iki su bardağı kepekli unu, ortaya bir tatlı kaşığı mayayı, kenarlara bir dolu tatlı kaşığı tuzu, üç su bardağı artı çeyrek su bardağı ılık suyu dökerek el değmeden cıvık bir hamur yapın. Yağlanmış ve yağlı kağıt serili orta boy borcama hamuru elinizi ıslatarak yayın. Bir tepsi kapatın, bir ucundan hava alsın, burası önemli. Hamuru mayalandırın. Hamur tepsi yüksekliğinde kabarmalı, burası da önemli. Sonra ısınmış iki yüz derece fanlı fırının en altında yirmi yirmi beş dakika kontrollü pişirin. Üzerine çok az su atın ve üzerine örtün. İlk sıcağı çıkınca tepsiden çıkarın. Afiyet olsun. Birer su bardağı ılık sütü ve suyu, birer tatlı kaşığı maya ve şekeri çırpın. üç su bardağı normal, iki su bardağı kepekli unu dökün. Bir dolu tatlı kaşığı tuz atın ve bir hamur yapın. Hamuru bir saat mayalandırın. Hamuru parçalara ayırın ve on tane beze yapın. Merdane ile biraz açın. otuz dakika mayalandırın. Isınmış tavada çevire çevire pişirin. Afiyet olsun.